Merhaba arkadaşlar. Bugün Hayal Selis'le limonata yapacağız.
Al bakalım.
Malzemelerimiz burada. Gördüğünüz gibi rendelenmiş limon kabuğunu boşaltıyoruz.
Hı.
Evet Hayal Selis, aferin kızım sana. Güzelce hepsini dök. Evet. Tamamdır. Daha sonra şekerimizi alıyoruz. Şekerimizi dök hepsini.
Tut bardağını.
Dök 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 dök. Evet evet evet, hepsini boşalttık. Tamam, çok güzel.
Şimdi bunu karıştıralım anne.
Çok güzel. Şimdi karıştıralım bunları aşkım.
Yavaş yavaş.
Evet. Karıştır karıştır karıştır. Aferin benim güzel kızıma. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hayal Selis şekerle limon, rendelenmiş limon kabuklarını karıştırıyor. Evet. İyice karıştırdıktan sonra suyumuzu alıyoruz. Evet. Bir bardak sıcak su. Aman dökmeden dökmeden içine düştü. Olur böyle kazalar.
Hadi bakalım.
Karıştırmaya devam. Karıştır kızım. Hayal Selis. Aferin kızım. Bunu da karıştırıyoruz. Daha sonra karıştır.
Karıştır anneciğim.
Sıkılmış bir bardak limon suyumuz var. Limon suyumuzu da ekleyeceğiz. Al bakalım Hayal Selis. Limon suyunu da dök.
Yavaş yavaş.
Dikkatli dök. Dökülmesin. Evet. Limon suyunu da boşalttık.
Karıştır bakalım.
Karıştırmaya devam. Evet. Karıştır kızım. Güzelce şekerler eriyene kadar karıştırıyoruz hepsini birlikte. Güzel mi Hayal Selis?
Güzel.
Limonata yapıyoruz değil mi biz aşkım? Limonata yapıp sonra içeceğiz. Bu sıcak, bu sıcak havalarda limonata çok güzel gelir.
Güzel.
Buz gibi soğuk bir limonata. Evet, karıştır kızım, karıştır. Daha şekerler erimedi. Evet, videoda karıştırma işimiz bittik. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra Hayal Selis yapmış olduğumuz bulacı, bulamaçı blender'a döküyoruz.
Hayır hayır.
Annen yardım etsin sana kızım.
Hadi gel.
Anneyle birlikte yapın. Evet, anne, annesi yardım etsin. Evet. Çok güzel, blenderımıza döktük.
Kapağını kapat. Kapağını kapat.
Kapat kapağını kızım. Evet, güzelce kapattı.
Şimdi çevir.
Çevir. Sen yardım et annesi.
Bu tarafa.
Evet, başladı. Blenderımız dönüyor. Şimdi güzelce karışıyor. Limonatamız içmeye hazır olacak. Daha sonra suyunu da ekleyeceğiz. Dolapta soğutacağız ve bu sıcakta mis gibi dondurmamız yiyeceğiz. Hayal Selis'in elinden do- limonata yapımı. Ne kadar karıştırıyoruz Hayal Selis bunu? iki dakika mı?
on dakikada.
on dakika mı? Oo, çok uzunmuş on dakika. Çok karıştıracağız.
Evet, böyle bekliyoruz şimdi. Yapacak bir şey yok. Bunu bekleyelim. Güzelce kabuklarımız, şekerimiz, limonumuz hepsi bir araya girsin.
Evet. Dur bakalım. Tamam.
Limonatamız blenderda karışma işlemi bitti. Şimdi evet, bir elekten süzgeçten geçirerek
Kaçma. Ben ben ben
Bir,
bir dakika
yapayım.
bir saniye.
kızım. Tamam, güzelce temizleyelim.
Bence sen eleği, sen eleği tut, ben de
Ben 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 ben.
Evet, evet sen de heh, tut onu aşkım.
süzeyim.
Tut, çok güzel. Aferin sana Hayal Selis. Evet, yaptık. Evet, rendelenmiş limon kabuklarını çıkardık içinden.
İçine dökmüyoruz.
Bunlar çöp oldu. Onlar çöpe gidecekler.
Ben ben ben.
Evet, limonatamızın ilk kısmı hazır.
Ben ben ben. Karıştıracağım.
Tamam, karıştırdık. Şimdi
Karıştıracağım.
Gel bakalım. Bunu içine içine geri koy.
bir dakika kızım.
Bunu al, karıştır, karıştır,
Hayır hayır.
Karıştırırsan.
karıştır. Biraz karıştır iyice.
Sen anne.
Evet, karıştır karıştır, tamam.
Tamam, karıştır, sonra bunun içine geri koyacağız onu. Su ilave edeceğiz.
Onda biraz daha.
Anne oradan çeksin çek.
Tamam.
Tamam.
Ama dikkatli yap.
Evet.
Kaşığı ver. Kaşıkla onu.
Hayır hayır.
Hayal Selis, şimdi blender'a koyalım onu yine.
Tamam.
Blender'ın içine dökelim. Hadi anne yardım etsin sana.
Bunu öyle yapıyorum.
Blender'da karıştırmaya devam edelim.
Tut, tut bakalım, tut bakalım.
Ve yorulmayalım. Evet.
Tut, şuradan tut, şuradan.
Tut, tut sen de. Buradan. Evet, tut. Tamam.
Evet, bekle şimdi ben su getireceğim.
Çok güzel oldu.
Bekle, ağzı açıkken çalış.
Evet, soğuk suyumuzu da ekliyoruz içine.
Şimdi kapağı nerede?
Tamam. Kapak burada.
Kapağını kapat. Hadi kapağını kapat ayağa.
Al bakalım Hayal Selis. Kapat kapağını.
Şimdi çalıştır.
Güzelce çalıştır şimdi. Tamam. Evet, limonatamız hazır olmak üzere. Sonra şişelere koyup dolaba koyacağız. Daha sonra içeceğiz, değil mi Hayal Selis?
Hayır.
İçmeyelim mi? Şimdi mi içelim? O zaman bardağa dolduralım.
Biz de
Bardaktan içelim. Zaten soğuk su ekledik içine.
biz de karıştıracağız. Biz de karıştıracağız.
Evet. Sen karıştıracak mısın yine? Ama karıştırma işi bitti bence. Yeter bu kadar.
Bir daha karıştıracağım.
Bir daha sonra karıştıralım. Sonra bir daha yapalım.
Biz de
Koyacağız. Gel.
Evet.
Sürahimize boşaltalım. Aç.
Şimdi annesi yardım et Hayal Selis'e.
Buraya bırak.
Güzelce dökelim.
Dur.
O çok ağır aşkım.
Bir saniye anneciğim, bir saniye.
Sen yardım et.
Dur dur.
Evet. Süzgeci tut sen kızım. Tut onu aşkım. Düşmesin. Anne de süzsün.
Hayır.
Dök. Evet. Limonatamız çok güzel gözüküyor.
ben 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 ben
Evet. Köpükler girmesin içine aşkım.
Onu dökmüyoruz anneciğim.
ben ben
O köp köpükler limonataya girmesin.
O köpüğü buraya döker misin? Buraya dök. Buraya dök köpüğü.
Alır biz, yap, biz sana yapalım, yapıyoruz.
Tamam, bitti, bırak.
Hazal Belis, abla sana limonata yapıyor aşkım. Limonata içeceğiz şimdi.
Aşk, aşkım bak.
Evet.
Limon.
Limonata, evet, limonata.
Limon, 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 limon.
Lemon, lemon, lemon. Lemonlarımız içmeye hazır. Evet, limonatalarımız hazır. Hayal Selis, iç bakalım nasıl olmuş. Evet. Güzel mi aşkım? Olmuş mu? Hayal Selis nasıl olmuş? Çok güzel. Eline sağlık aşkım. Tebrik ederim. Çok güzel limonata yaptın.
Baba, açayım mı?
Bekle baban söyleyince.
Hadi şimdi söyle. Hoşça kalın de.
Hoş geldin.
Hoşça kalın. See you later.
Söyle.